Konfor alanında niye yaşıyorsun? Çünkü o alışkanlıklarını sürdürmek de seni aslında mutlu ediyor. Ama mutluluk dediğim gibi doygun bir mutluluk değil, sığ bir mutluluk, yüzeysel bir mutluluk, çok geçici bir mutluluk, çok geçici bir zevk peşinde koşmak. Senin bu zaten bu hayatından şikayet ettiğin, mutsuz olduğun, ızdırap çektiğin hayatından mutlu olmasan, memnun olmasan yani zaten bir şeyleri değiştirmeye çalışırsın. Ama bilinçli olarak memnun olmayabilirsin ama senin bilinç dışın ve tüm hayatındaki kararları yöneten duygusal sistemin buradan memnun. Çünkü burada güvendesin. Çünkü burada her şey belirli, sıradan, sıkıcı, rast, hiçbir belirsizlik yok, hiçbir yenilik yok, hiçbir değişiklik yok. Her zaman için enerji optimasyonu yap. Optimizasyon şu demek: en hızlı, en verimli, en az enerji hale, hale getiren, en kolay bir şekilde yapabilen duruma zihnimiz her zaman için enerjiyi optimizasyon yapmak zorunda, enerjiyi verimli kullanmak zorunda ve de en az zihnimizi yoracak, en az zihinsel çabayı gösterecek şeyler zaten hep rutinlerimiz ve sıradan, güvenilir, sıkıcı olan hayatımız. Yani garanti olan meslek, yani garanti olan hiçbir gelecek kaygının olmadığı işin veya üniversite bölümün veya üniversitedeki o üniversitenin e, adı, üniversitenin yani ünlü bir üniversite olması. Yani çok e, oradan o üniversiteye girersen kesin zaten iş iş e, kazanabileceğin bir üniversite aslında ya da lise. Yani bu güvende hissini her zaman için arıyoruz. Güvenlik hissine göre karar veriyoruz ama güvenlik elde ederken asıl bizi doyuma ulaştıracak olan özgürlükten ödün vermiş oluyoruz. Çünkü dediğim gibi her zaman için hayatımızda bir kendimize kafes yaratma, güvenli alan yaratma peşindeyiz ama asıl bizim kanatlarımızın bize verilme amacı uçmamız. Kafeste o güvende yaşamamız değil yani. Ya da geminin asıl yaratılış amacı divanda, limanda beklemek değil. Biz ama kendimize sürekli iş konusunda, üniversite konusunda, bölüm konusunda veya ilişkiler konusunda veya ülke, yaşadığın bölge ve ülke veya işte il, şehir konusunda her zaman için güvenli liman seçiyoruz her zaman için kendimize. Yani bunu fark etmeniz lazım. Bu konformist zihni değiştirmeniz gerekiyor. Çünkü zihninizi siz yönetmezseniz zihniniz size bunu otomatik olarak seçtirecek. Çünkü bu alışkanlığınızı sürdürmek zihniniz için en kolay olan, en enerji harcamayan olan, en e, en yüz tercihten doksan dokuzunda yapacağı zihninizin bu. Ama siz zihninizin yönetici yöneticisi olursanız o zaman onu e, çalışmaya, çabalamaya, riske, girişkenliğe, üretkenliğe, üretmeye, belirsizliğe doğru zihninizi sürersiniz. Yani at yine örneğinden gidersek siz atı bırakırsanız at sizi en kötü ortamlara götürür. Kendi zevk alacağı ortama götürür, kendi rahat edeceği ortama götürür ve hareket etmez at. Niye? Niye yorulacağım ki der. Ki zihnimiz ve beynimiz zaten bunun için programlanmış. Yani hem enerji optimasyonu hem de mantığınıza göre o çalışmanızın, o çabanızın sonucu.